Bugün bamya pişiriyoruz. Hani şu herkesin yemeği reddettiği, benim de yememek için yıllardır ayak dirediğim sebze var ya, o. Etlisini pişiriyoruz. Tencereye önce kuşbaşı etlerimizi alıp biraz kavuruyoruz. Sularını çektiklerinde üzerlerine 3 yemek kaşığı zeytinyağı gezdiriyoruz. Bamyaları bu şekilde kalem açar gibi uçlarını ayıklıyoruz. Soğanlarımızı ince ince kıyıyoruz. Etleri bir miktar yağda kavurduktan sonra soğanları da ekleyip kavurmaya devam ediyoruz. Sıra geldi domatesleri küp küp doğramaya. Ben domateslerin kabuğunu soymadan kullanıyorum ama siz rahatsız oluyorsanız domateslerin kabuğunu elbette soyabilirsiniz. 1 yemek kaşığı kadar salça ekliyoruz. 1 çay kaşığı kadar tuz, biraz kırmızı pul biber, renk biberi ve karabiber ekleyip üzerine su koyup suyun kaynamasını bekliyorum. Bamyaları tencerenin içerisine boşaltıyoruz. Bundan sonrasında kaşıkla çok hafif karıştırıyoruz. Bir tam limon sıkıyorum üzerine ve sonrasında da kapağı kapatıyorum.